Bunları elleme, ben şimdi seni biraz sonra dışarıya çıkaracağım, tamam mı? Herkese merhabalar, herkese günaydın arkadaşlar. Bir bakalım anne.
Benim.
Hadi geç şurada şimdilik ya.
Ne?
Geç oraya. Geç. Tamam.
Anne.
Canım.
Çocuk yapıyor.
Baloncuk yap aşkım sen.
Yani
Hakan arabasını dün yıkadıydım. Bugün de iyice kurumuş. Şimdi tekrardan poşetleyeceğim ve kaldıracağım.
vay.
Bismillah. Şöyle.
Güzeldi.
Biliyorsunuz ki Hakan'da iki tane bebek arabası var. Bir baston arabası var, bir de bu neydi, kabin tipi bebek arabası var. Şimdi bastonu kullandığımızdan dolayı bunu da kullanmıyorum. Bunu kullanmadığım için de çok fazla hani toz olmasın, batmasın, ayak altında durmasın diye bu şekilde kaldırıyorum.
Yapıyor hadi.
Ha, ilerleyen zamanlarda Hakan'cığım şayet araba kullanmayı tamamen bırakırsa, ki biliyorsunuz ki hala üç buçuk dört yaşında, on Haziran'da dört yaşına girecek arkadaşlar Allah'ın izniyle. Dünyaya gelen büyüyor. İnanın ki dünyaya gelen büyüyor. on Haziran'da dört yaşına girecek, işte kaç yaşına kadar kullanır? Çocuktan çocuğa değişiyor bebek arabası kullanımı.
Yazmadım ki. Tamam.
Ben bazen görüyorum üç buçuk dört yaşındaki çocuklar annesinin elini tutarak gidiyorlar. Bazen görüyorum yedi sekiz yaşındaki çocuklar hala bebek arabası kullanan çocuklarımız var. Ha, yanlış anlaşılmasın.
Bak.
Ben bunları kesinlikle hani yargılamak ya da şey yapmak için söylemiyorum. Dediğim gibi çocuktan çocuğa değişiyor. Belki Hakan seneye bebek arabası hiç kullanmak istemeyecek.
Bak.
Ha, bu sene ara ara. Bazen dışarı çıktığım zaman diyor ki anne diyor ben çok yoruldum diyor. Arabamı bineceğim diyor. Arabasını aldığımız zamanlarda arabasına oturtuyorum. Şöyle bir iki sene daha kullanır diye tahmin ediyorum. Ha, bir iki sene içinde, evet anne, bir iki sene sonra eğer araba kullanmayı bıraktığı zaman benim bu arabam zaten eğer hiç kullanmazsam şayet sağlam bir şekilde kalacak.
Yanına bir gelin var.
Diğer baston arabam da sağlam kalırsa ben bunu ihtiyaç sahibi birilerine vermek istiyorum. O yüzden de temiz bir şekilde muhafaza etmeye gayret gösteriyorum. Eğer ben evimden çocuklarımın eşyasını herhangi bir şekilde bir eşyayı birine vereceksem şayet ben o eşyayı temiz ve sağlam bir şekilde vermeyi tercih ediyorum. Yani ki temiz gördüm.
Olmadı.
Ben şimdi var ya bunu şöyle şu şekilde. Gel hadi üstümüzü değiştirelim. Hadi çıkacağız biraz sonra. Parka gitmek istemiyor musun sen? Ha? Parka gidelim mi?
Büyük park, büyük, büyük parka gidelim.
Ha nerede büyük park? Söyle bakayım bana.
Yani büyük parka gidelim.
Ha büyük park nerede?
Büyük parka gidelim hayır.
Nerede büyük park? Onu söyle bana.
Demin.
Hı? Nerede büyük park? Normalde bugün var ya oturup dinlenmek istiyorum.
Ama anne büyük parka gideceğiz.
Dün bayağı bir yorulduydum ama. Evet.
Tamam.
Dün sabaha karşı dörtte lavaboya kalktığım zaman dışarıdan sesler geliyordu böyle bir araba sesleri, insanların konuşma sesleri geliyordu. Dışarıya baktığım zaman belediyenin çalışanları.
Anne eneye mi?
Hayır bir saniye ama bak daha üstünü değiştirmedim. Bekle bir de ama bir dakika bekliyoruz, tamam mı?
Anne.
Belediye çalışanlarının ilaçlama yaptığını gördüm. Logarları ilaçlıyorlardı arkadaşlar. <laughs> Saat sabahın dördünde ilaçlama yapıyorlardı. Ha, saat sabahın dördünde neden böyle bir ilaçlama yapıyorlar? İnanın ki hiç bilmiyorum. İlaçlamanın gece yapılacak diye herhangi bir şekilde bir kaidesi yok. Gündüz de yapılabilir. Ha belki vardiyalı sistemde çalışıyorlarsa şayet gece vardiyasında çalışanlar herhalde ilaçlamalarını yapıyorlardı. Şimdi dün onlar logarları ilaçladıklarından dolayı şimdi logarlarda ikametgah eden böcekler, hamam böcekleri tabii ki de ne yapacaklar? Evlerimize doluşacaklar. O yüzden de ben bugünden ilaçlamamı yapmayı istiyorum. Geçen yaz yapamadım. Ama bu yaz mutlaka ve mutlaka yapmam gerekiyor açıkçası. Evimin nerelerini ilaçlayacağım? Bütün giderlerimi ilaçlayacağım. Bolca ilaç dökeceğim bütün giderlerime. Balkondaki giderlerime, mutfaktaki le-, levyemi, lavabo giderine, banyodaki giderlerime. Ön balkonumu komp-, ön balkonumu komple ilaçlayacağım yerlerini. Hmm, ne diyeyim? Mutfak dolaplarımın alt taraflarını ilaçlayacağım. Yatakların altlarını, gardılopların arka taraflarını. Ya bu çocukların çok fazla elinin ayağının değmeyeceği yerleri, bütün her yeri ilaçlayacağım açıkçası. Dış kapımın, yani ev dış kapımın dış, dışından ilaçlayacağım komple. Bildiğiniz açıkçası <laughs> yıkayacağım yani. Kendi katımda bulunan şeyle merdivenlerimi ilaçlayacağım. Niyaz, Nazmiye ablamın dış kapısını komple bir ilaçlayacağım. Nihal ablacığıma ineceğim. Nihal ablamın da bütün giderlerini ilaçlayacağım. Ondan sonra biz dışarıya çıkacağız değil mi anneciğim?
Büyük parka.
Parka gideceğiz.
Büyük parka gideceğiz.
Evet, iki üç saat sonunda geri döneceğiz. Benim yapmış olduğum ilaçlama, ilaç, yani kullanmış olduğum ilaç arkadaşlar insan sağlığına zarar vermiyor diyemem ama insan sağlığına böyle ölümcül bir zarar vermiyor. İlaçlama yaptıktan sonra iki üç saat boyunca evimizi kapatıp da çocuklarımızla beraber evde çocuğumuz varsa ya da evcil hayvanımız varsa ve özellikle de kedi ya da köpeğimiz varsa, çünkü biliyorsunuz ki evcil hayvanlarımız, evde yaşayan hayvanlarımız her yeri yalama gibi bir <laughs> huyları var tabii ki de. Ha, bu onlara ölümcül bir zarar verir mi? Ölümcül bir zarar vereceğini zannetmiyorum ama olsun, yine de kendilerine bir rahatsızlık verir, bir hastalık olabilir yani. O yüzden de hayır, hayır. iki üç saat boyunca o ilacın orada kurumasını beklemek için dışarıya çıkmakta fayda var tabii ki de. Biz de o yüzden parka gideceğiz ama anne ilk önce bir ilaçlama yapacak. Evi bir ilaçlayacak. Sonra Nihal teyzenin evini de ilaçlayacağız. Onun da giderlerini ilaçlayacağız. Bakalım önümüzde, önümüzdeki hafta içi Leyla'nın evini de ilaçlamam gerekiyor. Leyla'nın evini de geçen hafta, geçen hafta demişim, geçen sene ilaçlamadık. Bu sene ilaçlanması gerekiyor. Dur bakayım, hadi sen git abinin yanına, ben balkonda ilacı hazırlayayım hadi. Koş.
Yaşıyor.
Hadi. Balkonda olduğumuzdan dolayı arkadaşlar sesten dolayı kusura bakmayın. Eldivenlerimi takıyorum. Bu ilaç eğer teninize değdiği zaman böyle acı biber, yani acı biber teninize değerli nasıl yakarsa o şekilde bir yanma hissi veriyor. Ama bu yanma hissi birazcık sürüyor arkadaşlar. O yüzden de elime hiçbir şekilde temas etmemesi için eldivenlerimi takıyorum. Bakayım ucunda hava var mı? Evet. Benim ilaçlama yaparken kullanmış olduğum ilaç arkadaşlar Deep Paste diye bir ilaç kullanıyorum. Ben bunun bu şekilde burada bir ölçüsü vardır. Bunu buradan sıktığınız zaman bu ilaç buradan şu şekilde gelir. Şuraya kadar dolar ve biz buradaki ölçüyü kullanırız arkadaşlar. Şu boydaki kaç litrelik bu? dört litrelikti. dört litrelik pompa için.
Yeterli bir miktar yani. Bunun fazlası evde koku yapabilir. Bu koku sizi rahatsız eder. Herhangi bir şekilde hani zehirlenme yapmaz ama koku ister istemez sizleri rahatsız eder. Biz bu sıvıyı evin giderlerine, koltuk altlarına, mutfak lavabolarının altına, şey, mutfak dolaplarının altlarına falan kullanıyoruz ama mutfak dolapları için de ben kalmadı diye biliyordum. Meğerse var mı? Şu şekilde jel ilaç var. Bunu da kullanacağım, bunu da yapacağım mutfak dolaplarının içine. Çünkü hamam böceklerin en fazla dolaştığı yer mutfak dolaplarıdır. Bunu da mutfak dolaplarının, menteşelerin içlerine tık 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 bu şekilde koyduğunuz zaman mutfak dolaplarınızı hiçbir şekilde boşaltmanıza gerek yok. Ya bunu ilaçlama yaptıktan sonra mutfak dolaplarınızın içindeki malzemeleri yıkamanıza herhangi bir şekilde gerek yok. Çünkü bunlar hiçbir şekilde mutfak araçlarımıza, mutfakta kullanmış olduğumuz eşyalara temas etmiyor. Yani bir zararı yok. Şimdi hemen suyumu doldurayım. Ay şimdi ben şu kullanmış olduğum ilaçları size göstermekte ne kadar doğru yapıyorum. İnanın hiç ama hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama ben pazarlarda genelde gördüm bu şekilde pazarlarda hemen hemen pazar arabasıyla şöyle küçük bir el arabasıyla satış yapan insanlarda şöyle yarımşar litrelik şeyler, su şişelerde, su şişelerinde böyle beyaz süt şeklinde ilaçlar satıyorlar. Böcek ilaçları satıyorlar. Ha bu şekilde bu ilacın sulandırılmış halini satıyorlarsa şayet güvenli alabilirsiniz. Etkisini görürsünüz arkadaşlar. Ama kullandıkları ilaç gerçekten önemli.
Hayır anne.
Hakan ben geleceğim, sen git. Geliyorum ben de.
Anne.
Efendim. Abo gitmedi.
Gel, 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 gel.
Tamam sen Nihal'e git, ben geliyorum, bunu yapayım tamam mı? Hadi Nihal'e git, hadi Gönül'e git, geliyorum ben hadi.
Anne burayı temizleyecek biz.
Evet hadi hayatım.
Hadi Hakan kapıyı kapatma.
Haydi kuşum, geliyorum ama ben.
Anne gidiyor.
Geleceğim anneciğim, geleceğim.
Anne gel. Anne geliyor, gel. Biz inelim, anne gelecek, tamam mı?
Geleceğim bebeğim.
Biz aşağı inelim. Anne gelecek, tamam mı?
Anne gelecek, anne gelecek. Son olarak da oturma odasında yaptım. Oturma odasında yaparken de çocukları Nihal ablaya gönderim dedim ama Hakan Bey gitmedi.
Kapıyı kapatma artık.
Tamam aşkım.
Anne gelecek anne.
Geleceğim bebeğim.
Anne.
Annem.
Hadi gel.
Geleceğim aşkım.
Hadi günü gideceğiz hadi.
Tamam. Tamam aşkım, Gönül'e gideceğiz hayatım.
Hayır. Bir parka gideceğiz.
Tamam, ilk önce Gönül'e gideceğiz, sonra parka gideceğiz hayatım.
Anne parka gideceğiz.
Evet hadi parka gidiyoruz, gel.
Yukarıda.
Buradaki değil, yukarıdaki parka gideceğiz, yürü. Şunu giy. Koş koş koş. Üç, iki, bir. Yapalım mı? Üç, iki, bir, koş koş. İsmail gelin anneciğim. Yolu ortaladınız da gidiyorsunuz.
Var mı?
Tamam.
Koşma koşma. Su alalım su. Haydi.
Ne koymamışlar ya?
Sular burada bak, su alalım.
Burada açık var.
Sular burada. Dur. Bir tane daha alayım da üç tane. Hakan o bisküvi bırak.
Gel. Bırak bunu bak. Bir aldık ama.
Bak aldık hadi ama.
Anne
Gitti o gitti. <laughs> Sen bekliyorsun İsmail.
Buradan. Buradan bekliyorum.
Tamam hadi oturuyorum ben oraya.
Buradan mı? Geliyorum.
İnelim mi buraya?
Buradan ne?
Ama orada park yok ki, oraya inince ne yapacaksın?
Hmm.
Hadi in bakalım.
Tamam oturalım o zaman.
Yavaş yavaş.
Elimi tutmak ister misin? Elimi tutmak ister misin?
Dur annem dur, elini şimdi tutmaya kalkarsan daha çok hızlıca iner. Hadi gel şuradan çıkalım gel. Hakan bu tarafa.
Gel buradan. Burada mı? Burada mı şimdi? Hayır. Burada mı?
Haydi gel. Hakan dondurma yemek ister misin? İstemiyor mu dondurma? Ha? İyi tamam o zaman ben de İs- İsmail alayım dondurma. Dur oralara çok basma.
Hadi. Şu anda parka gidiyoruz.
Tamam hadi gel. Evin oradaki parka gideceğiz, yürü.
Bir durmadım.
Evet dondurma alacağız anneciğim, hadi bakalım.
İsmail neyle alacağım?
Naneliyle kavunu var mı? Baba, baba.
Naneli ve kavunlu.
Aa, aa. Burada istiyorum, burada. Burada istiyorum, burada.
Tercihim biraz değişik İsmail çünkü.
Burada istiyorum dondurma.
Bir topu kakaolu olsun.
Burada istiyorum.
Tamam, ondan verecek anneciğim. Bekliyorsun ama. Bekle bebeğim. Teşekkürler. Ben limonlu ve şey alacağım. Şu Snickers'lı alacağım.
Limon bitti.
Afiyet olsun.
Limon bitti. Anne, parka gidelim mi?
Tamam annem, gidiyoruz başka parka. İsmail naneli nasıl?
Naneli sakız gibi ama bir tık daha.
Bir tık daha tatlı. Şu yaya geçtiğinden karşıya geçelim anneciğim de.
Hmm, çok güzel.
Çok mu güzel? Afiyet olsun.
Kızlar, kızlar hadi parka gideceğiz.
Kimlerle parka gidiyoruz?
Kızlar parka gidiyoruz.
Ne dedin sen? <laughs> Çok ayıp İsmail. Gel annem kenarda.
Aa!
Hadi yürü hadi. Onu kreşte öğrenmiştir anneciğim. Öğretmeni Gizem Hanım hani kızlar parka hadi erkekler parka diyorsa.
Bak.
Yapma öyle, yapma.
Öyle olması ne yasak? Bak.
Bu tür hareketleri süreklileştirse, devamlılığı gelirse sıkıntı olur. Eğitimle alakalı. Gel bak ne varmış burada. Tut bakayım elimi bir. Tut elimi bak.
Geri.
Sen yoruldun mu?
Buradan.
Sen yoruldun mu?
Parka parka.
Evet.
Git. Oradan. Oradan.
Dur dur, araba geliyor, dur ha.
Tamam. Oradan bak.
Evet.
Evet. Parka gideceğiz. Anne bak çıktı. Başka parka gideceğiz.
Evet anne.
Sonra. Başka sonra. Anne burada ne?
Evet oradan aşkım.
Tam o o orada değil.
Anne, burada mı? Anne burada mı?
Evet annem oradan.
Tamam.
Hadi sen koşturabilirsin.
Hayır, izin de bir, e, bir yere söz, vermiş olduğunuz söz falan varsa sonra da görüşebiliriz.
Nereye döndün gittin bir anda arkaya ya? Ay hayret bir şeysin Hakan. Saniyeliksin annem, saniyelik.
Biz burada arıyoruz çocuklar falan geliyor.
Evet ya. Değil anneciğim, açık değil bebeğim. Dur açalım, bekle. Bu da zaten artık var ya tam. Tamam.
Yenilenme zamanı gelmiş.
Kilidin değişmesi gerekiyor anneciğim. Tamam sen çık bebeğim, çık. Al anahtarı istersen sen bizden önce çıkarsın.
Tamam.
Evet. Senin topunu. Abinin topu pardon, senin değil.
Hadi.
Evet abinin topu. Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Haydi kuzum benim. Saati dört buçuk yaptık arkadaşlar. Dört saatten beri dışarıdayız.
Şu an ıslandı.
He?
Şimdi dışarı çıkacağım. Islandı.
İsmail zaten o kadar çok seviyor ki dışarıya çıkmayı. Bayıldı bayıldı, hiç sormayın. Sen var ya o surat derler ya hani köpek yalasa doyacak diye. Öyle oldu senin surata bak. Yoruldun mu?
Nerede?
Yoruldun değil mi? Hadi çık. Haydi. Hakan. Duş alacak mıyız duş? Aa, yok. Yerler kurumuş. İyi.
Yukarı. Yukarı.
Hı? Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Allah şükür. Evet.
Ama ay.
Ay. Ay canım.
Anne, sen sonra sen nene nene.
Sen ilk önce bir duş alacaksın, ondan sonra. Şöyle bir evi kolaçan ettim. Baktım ilaçlama yaptım yerlere. Biliyorsunuz ki ben bayağı fazlaca ilacını sıktıydım giderlere. Baktım her yer kurumuş. İyi, bir sıkıntımız yok. Gel bakayım sen buraya. Buraya gel. Gel. Hadi ben seni yıkayacağım. Hayır. Neyse arkadaşlar, ben sizlerden artık yavaş yavaş izninizi isteyeyim. Kaçayım. Gel anneciğim. Bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. <laughs> Çok yoruldun değil mi? Sen böyle otur bak. Şu, ama döner misin? Şöyle dön. Evet. Bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ne diyorduk? Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Hadi bir bay bay de.